PUBG Mobile videosu çektim. PUBG Mobile Lite videosu da çektim. New State Mobile videosu da çektim. Steam PUBG kaldı arkadaşlar. Şimdi onu da çekiyorum. Selam millet, ben Ahmet ve bugün karşınızda Steam PUBG ile birlikteyim. Bakalım Steam PUBG'de başımıza neler gelecek. Hemen oynaya basıyoruz. Şuraya atlayacağım. Çünkü hepimiz oyuna başladığımız zaman sessiz yerler atlamaz mıyız arkadaşlar? Ben de öyle yapacağım. Allah belasını versin. Ya abi. Oha oğlum lan. Allah'ın belaları. Pochinki'ye çevirdiniz oyunu. Silah lazım, silah. Heh. Ya ben sahil kasabasında yalnız başına gezen bir kovboydum, tamam mı? Yani neden benim atladığım yere atladınız? Allah senin belanı versin, korktum lan. Şu bakıyorum da kimse yok. Üstündeki binada. Ah, gerizekalı. Tamam, Thompson aldım. Sıkıntı yok.
Ananı sikeyim. Ne oluyor? Ya nereden sıkıyor? Aa. Nereden sıktı ki o ya? Tipe bak ya. Ya ben oradayım bir de. Bunu nasıl görmedim ki? O mal da beni görmemiş, sonradan görüyor. SKS neymiş böyle arkadaş? Evet, buraya kimse gelmiyor, çok iyi. Diyecekken birisi geliyor. Ay senin ben silahını. Çok sekiyor arkadaşlar. Ya ama bu olmaz bak. Adam bekliyor, bekliyor adam. Bekliyor, adam bekliyor arkadaşlar. Adam bekliyor. Benim yapacağım hiçbir şey yoktu. Adam orada duvarın arkasına almış silahı bekliyor. Hayret ya, niye gelmediler ki acaba? Öyle bir dur. Şuradan gidelim. Şu kapıyı aç. Kask olur, alırız. Şunu yılan zannettim ben. Bu ne böyle? Şurada bir, aha adam gördüm. O da beni mi gördü acaba? Niye durdu? Hayır, ölemem. Beni görmüş. Ya ben sıkıyorum da adama değmiyor ki.
Ölmedi lan. Neyse onun şu an canı yoktur. Canı sıkıldı onun. Ya yukarıda da savaşıyorlar ama bunu bekleyeceğim ben. Şöyle gösterelim. Ya bu çok sekiyor, çok sekiyor. Ben anlamadığım şekilde çok sekiyor. Baksana şuna, adam vuruyor, biz vuramıyoruz ama. Yo, göstermem ki, sen beni öldürürsün. Unut oğlum onu. Evet, kolsuz olabilirim ama ölmemek için de gencim. Neyi bekliyor ki acaba? Hah. Hayır. Hah. Yanlış yaptım. Ulan seni ben kafanı uçuracağım lan, bekle. Ama bak bu adam vuruyor, ben vuramıyorum. Bu oyunda bir bozukluk var. Hadi. Bu sefer de ben göstermiyorum lan. Ya ama AKM ile tek atmazsın ya.
Yani ne takmış olabilirsiniz ki sen o AKM'ye? AKM zaten 42 mermi ne oğlum? Adam 175 seviye ve buraya atlamış. Şuna bak. Adamın silahı hiç böyle benimki gibi hareket etmiyor. Ya ben anlamıyorum bu oyunu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Edit diyeceğim biraz. Çünkü çok gereksiz sahneler de vardı. Hoşçakalın. Abone olmayı ve kanala ne diyorum lan? Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz önemli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir de ben kaç levelim lan? Bir dakika ona da bakalım. Şurada var bak, şurada. Şurada vardı bir tane. Oğlum 3 level, 3 level miyim lan? Kaç levelim lan ben? Oğlum 3 levelim lan. Yok lan, bu başka bir şey bu. Bu Royal Pass gibi bir şey. Ben kaç levelim? Nerede gözüküyor? 17 levelmişim. Adam 100 bak. Aramızda kaç level var? Neyse, beni ilgilendirmiyor. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere, bay bay.